Evet arkadaşlar, sizle birlikte düğmeye sakın basmakla oyun oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ne oldu? Kitap geldi. Basmışlar düğmeye. Kitabı tıklarsak mezun olacağız. <laughs> Herkes tıklıyor mezun oluyor. Ben mezun olamıyorum. Ben mezun olamadım. Ben mezun olamadım. Derdim de bu. Bak işte pasta varmış. Siz buradan kayın kayın. Ben üstten kayıyorum. Üstten kayıyorum ben, sizden değil. Buradan da kayabilirim ben istersen. Niye öyle bir şey yapmam? Diyecektim ki yapmama da gerek yok. 3 direkt ölüyorum. Bunun üstüne çıkıp bunu bozacağım. Canım istiyor. Bozacağım, bozacağım, bozacağım. Yapacaksanız ben de bozarım. Bak bak orada bir sistem var. Havadan kaydım. Oyunda bir bozukluk var. Bug var. Havadan kaydım normalde üstünde. Topraktan kaçma. Donuyorum. Buz tuttum. Anlamadım ben ne yapacağımızı. Ben buz tuttum. Ya buz tuttum buz. Bu amacı ne? Bir de bana açıklayabilir mi? Buz tutuyorum. Buz tutmanın amacı ne? Kanka ben niye buz tutuyorum? Şuraya gidip dinlenme yerlerinden dinleneceğiz galiba. Birazcık öyle gideceğiz. Bir falan yapalım. Bu oyunun amacı ne kanka? Bu oyunun amacı ne? Evet. Kalıyorum. Niye buz tuttum? Son yerdeydim son. Ya, bu kankamız çok hızlı. Almış uçağını atıyor havasına. Ben de sana bunu lan elimden düştü. <laughs> Para vereyim bak sana bana ver. Buraya saklanalım. Niye benim oyunum böyle oluyor ya? Hep bir sıkıntı çıkarsa ben çıkıyorum. Hop donma. Donma donma donma. Oyun amacı ne bilmiyorum ama aşağı düşüyorum. Ne oldu? Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı kanka. Hiçbir şey olmadı. Lan bunlar böcek olmuş. Bu küçükler için birazcık zor olacak. Lan bu tarafa doğru. Abi nereye koşacağız? Koşu alanında spor yapıyorum.
Koşu bandında spor mu yapıyorum? Ne yapıyoruz biz? Oo, buraya doğru, buraya doğru, buraya doğru. Kaçma, kaçma, kaçma. Göbek kaçma. Kaçıyor. Aa, ölmek istemiyorum. Şu tarafa doğru koş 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 koş. Niye koşamıyorum? Koş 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 koş. Koş koş koş. Hop buraya doğru koş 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 koş. Hop hop koş koş. Lan çift lock değil koş. Koş koş. Çift lock değil. Ben giderim bak ölürüm. Bundan sonra onlar kazanır. Aa, kazandım. Ben niye tuttum? Buz tuttum. Buz tuttum. Lan lan ne oluyor? Aa, ben yavaş koşuyordum. Haksızlık mı? Değil mi? Bak ona da. Haksızlık, ben yavaş koşuyordum. Alın size tuğla. Uçağımı alacağım, ne kadarmış? Bunlar yakında gelecek galiba. Yok, gelmişler. <laughs> Uçan ne kadar nerede? Neredesin o uçan o? Nerede o? Evet, en sonlardan 6000 yani pahalı olması normal. 1000 lira alsam yetmiyor yani. 5000 alsam anca yetmiyor. Savaş kalanlar bir kişi. Niye oynuyoruz bak? Hop. Uzaylılar. Ben niye kaçırıyorsunuz? Ben başka yerdeyim. Ben niye kaçırıyorsunuz kanka? Hop havada tuğla koyuyor. Sizin başınıza gelir. Kesin öleceğim. Ya da böyle kaldırabilirim. Burada olabilir. Hop buga soktum. Buga soktum. Oyununuzu buga soktum. Hazır ol. 2, 1 saniye yükselmeye başlayacakmış. Hop kaç. Ya şu uçan alanlar haksızlık yapıyor ama. Ben o kadar uğraşıyorum, emek veriyorum şu anda. Uçan alanda kazandım. Uçan alanların keyfi. Şimdi bitirmiştir uçan adam. Gidince karakterde yavaşlama oluyor. Uf uf niye düşüyorum ya? Bu sorunu bir türlü çözmediler. Hızlı gitmelisin. Ben niye hızlı gitmiyorum? Ben niye hızlı gitmiyorum? Ben çok yavaşım. Bana hız verin. Bana yavaşlık verdiler. Ama niye çok yavaşım ya? Bana niye yavaşlık verdiniz? Millete hızlık vermişler, bana yavaşlık veriyorlar.
Bu arada modu ayağa kaldırmamışlar ya. Bu mod güzeldi. Tabii hızlı gidenlere. Her tarafa tuğla düşürdüm ben. Ne yaparsanız yapın. Hepsini şimdi delip geçtiler. Yeter artık ya. Asker selam beni kurtarır mı? Çesiydi. Bir türlü asker selam veremiyorum. Yardım edin. Evet kardeşim, bunun üstüne çıkacağız. Ah! Tabii ki de vermek için. Ah. Kanka ne yaptın? Tuğla düşersem hepiniz ölürsünüz. İyi yaptım bence. Bir bulaş. Nasıl oyun? Aa, bulutlara değmeyeceğiz. Sona ulaştım. Şaka mı? Gözünü şaka mı gördüm? Bu şakaydı diye. Biri bana bu şakaydı desin. Ödülümü de aldım. Sonra nasıl ulaşacağız abi? Bana şu anda sonuna ulaş diye bir şey yok ha. Konuşamam. Ama ben hiçbir şey anlamadım ki. Uçağını yapmaya çalışıyor galiba. Uçağın her şeyin nerede olduğunu birazcık yemek lazım. Uçağın yoksa ne işe yarayacak senin?
O son anda kurtardım yere düşmeyi. İşaretlerin üzerinden şu işareti ben alacağım. Bir hız. Daha hızlı olduğum için şunu alıyorum. İki hız. Üç hız alamadım. Dördü alayım. Dört hız. Ben artık buraya gelirim. Sıkıntı yok. Kan de biz bakalım. Ne yapıyorlar? Mesela şu kız nene olmuş nine. <laughs> Hepsinin üstünden geçtik ya, nineye dönmüş bu. Bakalım saygı bakın bize yapmış.